Ezanın okunduğunu duyan şoför geriye dönüp patronundan izin ister. Beyefendi der, izin verseniz de ezan okunurken şuracıkta namazımı kılıversem de öyle devam etsek yola. Patron pek de memnun olmasa da izin verir şoförüne. Şoför camiye girer, patron da arabanın içinde beklemeye başlar. Ancak cemaat namazını kılıp çıktığı halde şoför çıkmayınca canı sıkılan patron arabadan iner, caminin avlusuna girer. Pencere camına abanır, içeriye bakar. Şoför ellerini açmış, dua etmeye devam etmektedir. Biraz sinirlenir, canı sıkılır, camı tıklatır, seslenir içeriye. Herkes çıktı, sen ne duruyorsun, sen de çıksana. Şoför başını çevirir, ibretlik bir cevap verir. Bırakmıyor ki. Kim bırakmıyor? Seni içeri bırakmayan bırakmıyor. Bir düşüncedir alır patronu, seni içeri bırakmayan. Hemen pencerenin yanından ayrılır, gider abdestini alır şadırvanda, girer camiye, yanına varır şoförün ve seslenir. İşte der, işte beni de bıraktı içeriye. Yaşlı gözlerle bakan şoför söylenir. Elbette bırakır der. Deminden beri boşuna mı gözyaşlarıyla dua ediyorum sanıyorsun? Senin dışarıda kalmana gönlüm bir türlü razı olmadı. Ellerimi açıp içeriye alınman için dua ettim. Şükürler olsun ki Rabbim kabul etti duamı, seni de içeriye aldı, bırakmadı dışarıda.